Selamlar, nasılsınız? Şimdi arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bir Harley Davidson eventi var. Aslında bayağı bir toplanma gibi, hani Harley Davidson olanlar buraya gelmiş toplanmışlar. Şu gördüğünüz yerde. Kyushu'dan birçok farklı şehirden gelenler var gördüğüm kadarıyla, plakalardan anladığım kadarıyla şurada ve şurada. Şu ortada da bazı Harley Davidson motorlar yine sergileniyor. Vintage motorlar falan da var, onları da göstereceğim. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bir de sadece bu kadar değil, bir de tabii şey var. E, motorcu işte ürünleri var. Kasktır, ne bileyim işte diğer korumalar, korumalardır falandır filandır gibi. Şimdi şöyle bir bakalım. İşte burada bakın bunların tamamı Harley Davidson mı emin değilim ama öyle görünüyor. Belki hepsi olmayabilir. Ha şu değil mesela. Şuradaki. Güzel bir böyle bir hani bir buluşma etkinliği yapmışlar. Bakın burada böyle bir Yamaha var. Araya karışmış. Ama Harley Davidson değil. Güzel görünüyor yani, içeride başka şeyler de var. Şimdi ben size onlardan da bahsedeceğim tek tek. Aynı zamanda konser de var. Bu tamamen bir Harley Davidson e, buluşması, etkinliği. Bir sürü şey var burada. Hepsini tek tek göstermeye çalışacağım, tamam mı? Şimdi şuna bak. Şuradakilere de birlikte bakalım, gelin. Bakın şu aşağıda da hatta bayağı bir motor var. Onları da göstereyim size tam nehrin kenarında. Bir kısmı burada, bir kısmı aşağıda. Nereden inmişler ki ya oraya inmenin yolu? Ha şurada bir yol var ha, evet evet şuradan. Daha hala gelenler var karşıda gördüğünüz gibi. Böyle bir ortam. Şöyle de güzel bir Harley Davidson var yine burada. Şimdi asıl ilginç olan şu. Bakın. Bunlar üç tekerlekli gördüğünüz gibi. Eminim bir ismi vardır, ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar lütfen yazsınlar. Ne diyor mesela? yüz, yüz yedi Milwaukee sekiz yazıyor yanında. Bilmiyorum yani, eminim bir ismi vardır yani. Bir şey deniyordur bunlara. Harley Davidson yine. Ee, ama ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yazarsa iyi olur. Bunda yüz on dört e, cubic inch yazıyor. Cubic inch de tabii Amerikan metrik olmayınca biraz zor anlamak. Alışık olmayınca bilemiyor insan. Six speed işte, altı vitesli. Yine bu da öyle. Az önceki gibi yüz on dört cubic inch yazıyor yanında. Bunda da yüz on yedi yazıyor. Evet, bu da yine yüz on yedi cubic inch yazıyor yanında. Dediğim gibi yani Amerikan ölçüm birimleri olduğu için çok net bilmiyorum. Ee, ama bakarız yani ona. Zor bir şey değil bulması. Gelin bir de şu ortada etkinliğin şu kısımlarında neler var onlara bakalım. Orası biraz gürültülü ama konserde olduğu için aynı zamanda. Yine de olsun, bir bakalım. Bakın tabii çocuklar için de bir şeyler var. Şimdi Japonya'da ne zaman bir böyle bir etkinlik olsa kesin çocuklar da düşünülür, tamam mı? Bak burası mesela şu gördüğünüz alan. Çocukların girip bisikletlerini kullandığı alan. İlginç yani ama hani bunu da düşünmeleri güzel. Bak şurada da var yine Harley Davidson getirmiş bunu, şişme bir alan. Bunun içinde çocuklar hoplayıp zıplıyor. Bilmiyorum kameradan görünüyor mu şu an ama bayağı bildiğin eğleniyorlar. Bu da bisiklet kullanma alanı yine. Az önce birkaç çocuk vardı, şimdi kimse yok ama böyle bir alanda yapmışlar, düşünmüş yani adamlar. Bu da güzel bir şey. Ama ilginç bir şey göstereyim şimdi size bak. Diyelim hiç kullanmadın Harley Davidson ama kullanmak istiyorsun. Al.
Adamlar buraya sanki dyno'ya girer gibi böyle bir şey koymuşlar. Kadın orada hani e, yani bunu deneyimliyor. Güzel bence bayağı. İlginç. Yani biraz gürültülü. Umarım benim sesim yeterince iyi geliyordur. Şimdi ben size biraz fiyatlarından bahsedeyim. Bak mesela Pan America iki buçuk milyon yenden biraz fazla. Burada da ödeme planları falan yazıyor. Şu. Tamam mı? Şurada bir tane daha var hemen. Sportster harika görünüyor. Yaklaşık iki milyon yen. Şu gördüğünüz. Hemen yanında bir tane daha var. O da sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yen. Bu bayağı güzel fiyat yani, çok iyi. Harley Davidson alıyorsun bu fiyata. Çok iyi yani. Ucuz bile. Şu da onun aynısı gibi görünüyor ama bir bakalım. Daha da ucuz. Vardır bir sebebi. Ee, bu da yaklaşık işte yedi yüz bin yen. Şu taraftakiler biraz daha fazla ilgi çekiyor gördüğüm kadarıyla. Biraz da onları göstereyim size. Bu Street Glide Ultra modeli, fotoğraf çekildiği için çok yaklaşmayayım, insanlar rahatsız olmasın. Yaklaşık dört buçuk milyon yen. Hemen şuna geçelim. Road Glide. O beş milyondan fazla, bu bayağı pahalıymış ha. Ama güzel yani. Çok güzel bir motora benziyor. Abi bunu kontrol etmek çok zor mudur acaba? Öyle görünüyor. Evet, yaklaşık üç milyon iki yüz elli bin yen. iki bin yirmi beş model Heritage Classic. Geçelim. Burada da bir Fat Boy var. Fat Boy da bayağı güzelmiş. üç milyon iki yüz yetmiş beş bin yen. Bu da son. Ee, iki buçuk milyon yenden biraz fazla Street Bob. Evet, üzerinde fiyat yazanlar böyle. Bir de şurada üstünde fiyat yazda, yazmayan vintage'lar var. Bir de onlara bakalım. Hemen şununla başlayalım. Bakın burada böyle bir model var. Ee, yani güzel görünüyor tabii de. Şey vardı ya bir tane, Discovery Channel'da yayınlanıyordu. Bilenler vardır ya. Baba oğul motor yapıyorlardı. Orada yapılan motorlara benziyor işte. Programın adını hatırlayamadım. Sürekli kavga eden baba oğul vardı ya, biliyorsunuzdur. Electra Glide. Tabii daha eski modeller gördüğüm kadarıyla. Hemen yanında başka bir Harley Davidson var. Kırmızı güzel. Bir de böyle bir şey var. Bu zaten bence en güzeli. Çünkü çok farklı görünüyor. Böyle üç tane şey var. Farı var. Şunu da göstereyim size. Bu da güzelmiş. İlginç görünüyor baya. Bu da bayağı eski duruyor. Ee, artık ne modeli ben bilemiyorum ama e, belki de özellikle eskitilmiş de olabilir. Ya da çok eski bir modeldir. Emin değilim ama güzel görünüyor. Bir de böyle bir yol motoru var yine. Yani umarım sesi iyi geliyordur. Konser olması bizim için biraz kötü oldu ama.
Yani bağırarak konuşuyorum resmen sesim iyi gelsin diye. Kamerayı da bayağı yakın tutmaya çalışıyorum kendime. Size bir de son olarak şuradaki e, yemek kamyonlarını göstereyim. Hemen karşımızda bir tane Turkish Burger var. Bir amca gelmiş buraya böyle bir şey açmış. Adı da Emin. Ama pahalı satıyor. sekiz yüz yen tavuk döner, e, bin iki yüz yen et döner. Çok pahalı. Neyse, burada böyle food trucklar var. Ne zaman bir food truck olsa kesin bir e, Türk yemeği, yani döner satan bir yer, biri olur yani kesin. Turkish Burger demiş. Artık o pazarlama tekniği herhalde. Turkish Burger ne ben bilmiyorum çünkü. Böyle. Evet, burada hemen bizi bir tane Honda karşılıyor. Şöyle göstereyim. Kocaman bir Honda. Osaka. Osaka yazıyor üstünde. Plakası neresiymiş? Bilmiyorum. Buradakiler de Harley Davidson yine. Sadece şu baştaki Honda. Onun dışında gördüğüm kadarıyla hepsi Harley Davidson. Burada var. Bir de son olarak hemen şu karşıda var. Bir de onlara bakalım. Hemen şöyle göstereyim. Bakalım hepsi Harley Davidson mı? Harley Davidson bu arada çok doğal olarak tabii dünyanın her yerinde öyle de burada da Japonya'da da çok ünlü. Ve bu tarz etkinlikleri de çok sık yapıyorlar, onu da söyleyeyim yani. Ee, her sene kesin var da bazen hatta daha bile fazla oluyor. Ee, evet, bunların da hemen hemen şu C B R yazıyor, Honda olabilir. Diğerleri e, yine Harley Davidson'lar. Evet, bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir motosiklet seven arkadaşlar. Ee, yorumlar, beğenir ve abone değilse de abone olurlarsa çok memnun olurum. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.